Herkes düşüş beklerken yine sizlere birkaç video öncesinde destek ve dönüş noktasını gösterdim arkadaşlar. Tam olarak bu bölgede sizlere buranın destek olarak çalıştığını, artık buradan yukarı yönlü hareketle birlikte altmış sekiz bin üç yüzlere kadar yükseliş geleceğini söylemiştim. Benimle birlikte işlem alan arkadaşlar yine her zamanki gibi kazançlı çıktı. Yine doğru bir analiz yaptığımı düşünüyorum. altmış bin iki yüzlü seviyeler tam olarak destek olarak çalıştı. İlk hedefimiz olan altmış sekiz bin üç yüzlü seviyeler geldi ve şu an üzerinde seyrediyoruz. Bundan sonraki direnç noktasını hemen söyleyeceğim. Onlar herhangi bir sıkıntımız yok. Şimdi arkadaşlar dün attığım videoda da altmış sekiz bin üç yüzden red yediğimizi, bakın şu mavi çizgiyi beraber çekmiştik. En kötü ihtimal dedim buradan tekrardan direnci deneriz dedim. Ama bugünkü yeşil mumla birlikte tekrardan yükselişe geçtik. Bundan sonraki hedefimiz ilk direnç seviyemiz yetmiş bir bin beş yüz ve yetmiş iki bin seviyeleri olabilir. Ancak şuradaki altmış sekiz bin üç yüz seviyesini destek haline getirmemiz gerekiyor günlük kapanışlarla. Şu anki yeşil mum bugünü temsil ediyor ve gece saat üçte günlük kapanışımız var. Burada yükselişin devam edebilmesi için şu hareketi görmemiz gerekiyor. Bakın arkadaşlar, burası destek haline gelip buradan bir sonraki dirence gitmemiz gerekiyor normal şartlarda. Hemen diğer verilerimize bakalım. M A C D'ye baktığımızda M A C D şu anda alda gidiyor ve yükselerek gidiyor arkadaşlar. Bir sıkıntı yok. R S I bandına baktığımızda R S I şu an aşırı alım bölgesine gelip hatta geçmek üzere. Bir tek burada ufak bir düzeltme yaşayabiliriz. Yine dönüş noktamızdan ne kadarlık bir yükseliş yaşadık? Öncelikle ona bakalım. Ortalama yüzde on beşlik bir Bitcoin yükselişi oldu. Tabii ki bununla birlikte Bitcoin dominansı. Dünkü videoda bahsetmiş olduğum bakın Bitcoin dominansını gösteriyorum hemen. elli sekiz nokta elli dokuz seviyesinin üzerinde yine aynı şekilde mavi çizgimiz vardı. Şu an Bitcoin aynı şekilde hedefe doğru ilerliyor. Bitcoin dominansında dönüş beklediğim yerlerden bir tanesi ve en önemlisi tabii ki de altmış nokta altmış altı seviyesi arkadaşlar. Bu seviyeye kadar Bitcoin aynı şekilde yükselişi devam edebilir. Altcoin'lerde yavaş yavaş hareketler görebiliriz. Bazı altcoin'lerde pump'lar görebiliriz. Ama kesinlikle pump gördüğünüz coin'e yukarıdan alım yapmayın. Şu an dominansta herhangi bir sıkıntımız yok. Buradan tekrar bir geri çekilme olursa elli sekiz nokta elli dokuz, elli sekiz nokta altmış beşli seviyeler benim için destek seviyesi olarak çalışacak seviyelerdir. Burada da aynı şekilde M A C D aynı şekilde aldı devam ediyor. R S I aşırı alım bölgesinde herhangi bir sıkıntı görünmüyor. Tekrardan Bitcoin'e dönelim. Bitcoin bizim için biliyorsunuz altcoin'lerin geneli için çok çok önemli. Şimdi Bitcoin'de şöyle bir düşen trend Kırıldı. Bakın şöyle gösteriyorum. Burada bir kırılım var. Bakın şöyle yakınlaşalım. Hatta bunun rengini değiştirelim. Şöyle kırmızı yapalım. Evet arkadaşlar, bakın bu on dört Ekim tarihinde kırıldıktan sonra çok güzel bir şekilde on beş Ekim tarihinde retestinde yaptı. Genelde bizim düşen veya yükselen trend kırılımlarında görmek istediğimiz şey her zaman retesttir. Retest yapılmayan hareketler genelde birkaç gün sonrasında retest için geri gel-, geliyorlar biliyorsunuz. Bu da çoğu yatırımcıyı özellikle marjin işlemlerde patlatıyor. Ancak on beş Ekim tarihinde retesti de yaptıktan sonra belirtmiş olduğum direnç seviyesine kadar çok güzel bir şekilde yükseliş yaşadı. Bugün de yükselişin devam edeceğini düşünüyorum. Herhangi bir sıkıntı şu an için görünmüyor. Tekrar destek seviyelerini veriyorum. altmış sekiz bin üç yüz ve dört yüzlü seviyeler destek olarak çalışmak zorunda. dört saatlik yani kısa vadede baktığımızda da yine aynı şekilde bakın içinde bulunduğumuz dört saatlik süreçte yine belirtmiş olduğum noktayı test etmiş. Bakın şöyle yakını gösteriyorum. Burayı test etmiş. Bence buradan yükseliş devam edecektir. Ama çok çok önemli olan nokta yetmiş bir bin beş yüz ve yetmiş iki bin dolar seviyesi olacaktır. Bitcoin dominansına dikkat ediyoruz. Bitcoin hareketine dikkat ediyoruz. Her gün düzenli video paylaşmaya çalışıyorum. O yüzden kanalıma abone olmanız sizin için faydalı olacağını düşünüyorum. Bu videoyu beğenip yorum yaparsanız da çok çok sevinirim. Destekleriniz çok önemli. Analiz istediğiniz altcoin'leri yorum kısmına yazabilirsiniz. Tekrar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.